yüz yıldır yapılan bir beyaz baklava var, biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Beyaz, bembeyaz bir baklava. Gittik Devrek'e ve hanımlarla yüz yılı aşkın süredir yapılan beyaz baklavanın tarifini öğrendik ve bizzat da yaptık. Önce V T R'mizi izleyelim, ondan sonra biz mutfakta lahmacun böreği yapacağız.
Hamurunu yoğurdu,
Hadi biraz da sizi yoğurun bakalım.
Ben elimin hamuruyla
yufkasını açtı.
beyaz baklava yüzyıllardır yapıyoruz.
Evet. Ee, tarifini anlatır mısınız bize?
Tarifi beyaz olması yeterli.
Hı. Gerçekten.
Devrekli kadınlar anlattı, Alişan yaptı.
Hadi ser cevizi.
Sen serpeceksin.
Ben bilmiyorum, bilmiyorum nereye ne kadar serpeceğimi bilmiyorum.
Kesti, yağladı, pişirdi, şerbetledi.
Bu kesin mutfakta iş yapıyor.
<laughs> Evde
Kesin Buse Hanım size iş yaptırıyor.
Alişan Zonguldak'ta Devrekli kadınların misafiri oldu, yöreye özel beyaz baklavanın tarifini aldı.
Zonguldak Devrek'teyiz ve burada yüzyıllardır, hatta kaynağı bile belli değil galiba ne zamandan beri olduğu bilinmeyen, tarihçesi bilinmeyen muhteşem bir tatlı yapılıyor Devrek'te.
Evet, tarihçesini bilemiyoruz.
Beyaz baklava.
Evet, beyaz baklavamız.
Semra Hanım ve Bey Hanım'dan önce bu baklavanın tarihçesini bir dinlemek istiyorum. Normal baklavayla e, farklılıkları ne? Bir de Antep'ten acaba biri buraya gelip <laughs> burada yapmış olabilir mi?
<laughs> Bu konuyla ilgili hiçbir fikrim yok.
Aslen Antepli olabilir.
Hiçbir fikrim yok. Ama bizim babaannelerimizin, çok büyüklerimizin bize anlattığı, onların babaannelerinden öğrendikleri bir tarif bu tarif. Yani bizim kendi tarifimiz değil, e, bu yörenin e, coğrafi işaretli ürünü dediğimiz gibi. E, farkı diğer baklavalardan farklı oluşu, biz tek tek elde, eski usul sofralarda, oklavalarla açıyoruz bunu.
Hayır, ben Antep'e gittim. Baklava nasıl yapılıyor?
Evet.
Direkt e, imalathanesine girip gördüm.
Evet.
Çok benziyor. E, burada Antep baklavasından farklı kılan şey her kurutma şekliniz falan değil mi böyle?
Kurutma şekli, pişirme.
Kurutuyoruz ve pişirme esnası
Ee, Antep baklavasında fıstık kullanılıyor. Biz buranın yöresine ait cevizleri kullanıyoruz içerisinde.
Kısa muhabbetin ardından hamurun başına oturma vakti.
Hamuruna e, iki buçuk kilo un koy- koyuyoruz.
Hı hı.
Yumurtamız var, sirkemiz.
Kaç kişilik bir baklava yapıyoruz şimdi?
E, kaç kişilik? beş kilo.
Bir tepsi mi?
Evet, büyük bir tepsi yapıyoruz.
Tamam.
İlk, hepsini bir kırıyorsunuz.
Hepsini atalım.
Bakalım eşinizden öğrenmiş misiniz?
Yumurtamızı. Aa, yumurtayı ben kırk senedir kırıyorum. Evet.
Alişan, yumurtaları kırdım, suyu döktüm, işten kurtuldum diye mi düşündün yoksa?
Hadi biraz da sizi yorun bakalım.
Ben elimin hamuruyla kadın işine karışmayayım.
Sen yoruldun mu?
Evet, ben yoruldum.
Vallahi mı?
Evet, sizi yorun birazdan.
Ben
Yoğurun.
yap sen yap. Biraz daha yap sen.
Yok yok. Siz yoğurun artık. Ben yoruldum.
Olmaz, olmaz artık artık yoğuruverin.
Yardım. Hadi.
Yüzüğümü içine koyayım ıslansın.
Alişan hanımların da desteğiyle yine işi hemen kaptı.
Hamurumuzu yoğurduk hep birlikte. Ee, bir saatte bekledik. Mayalandı iyice güzelce.
Evet. Bunları böyle küçük küçük parçaya bölüp e, paz- puzzle'layacağız bunları.
Hı hı. Kaç parçaya böleceğiz?
altmış.
altmış parçaya.
Evet.
Sonra hanımlara vereceğiz. Onlar oklavayla açacak.
Evet. Evet. O şimdi böyle arkadaş böyle yapacak onu.
on parçada bir. Hı hı.
Ha.
on parçada bir
Evet.
kurutup.
Sen kes. Alişan kes.
Kurutup
Alişan kesin. Alişan yap.
ha, siz yapın.
Çok büyük oluyor.
Akşam.
He?
Çok büyük.
Biraz küçük kesin.
Daha küçük mü? Ben yetiştiririm.
Evet.
altmış tane yaparım, hiç merak etme.
Ay, ay. Su mu varmış kız?
Ortalama yetmiş gram olsun.
Dur.
Evet.
Al. Ha, daha, daha, daha küçük, daha küçük. Anladım. Okey.
Ha, büyük oldu biraz.
Bu tamam mı? Bak bu iyi mi?
Olmasın.
O, o olmadı.
O değil.
Böyle keseceksin.
Bu daha küçük.
yetmiş Alişan Bey sen bizi
Bunun büyüğü.
Ortalama yetmiş. Daha küçük al.
batıracaksın.
Bu kadar.
O kırk beş gram.
Hayır. Şuna şuna baksanıza.
Ne kadar sen bunu göster.
Bak.
Şu kadar mı?
Ölçü şu.
Ölçü o.
Ha, şu.
Küçük yapıyoruz. Küçük yapıyor.
Daha küçük yapacağız.
Bak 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 bak.
Hayır, büyük küçük yapıyor.
Bak şimdi bunu şimdi bir de puzzle'layacağız.
Biraz daha büyük yapacak.
Al.
Şimdi bir de puzzle'layacağız Alişan Bey.
Al.
Ha, pazlamasını da öğrensin.
Daha güzel değil mi? Pazlaması dediğin ne?
Bak arkadaşa bize.
Şöyle yapacağız. Beze.
Şöyle.
Şöyle şöyle yapacağız Alişan Bey.
Evet.
Böyle.
Al.
Büyük yaparsak puzzle'larımızı baklavamız kalın olur. İncecik olmaz.
Al bak.
Evet, çok güzel. Elinize sağlık.
Gördün mü?
Evet, çok güzel.
Sonunda ayarı tutturdun Alişan. Hadi şimdi al eline oklavayı, sıra hamuru açmaya geldi.
E bu zaten ince olmuş artık, daha ne yapacağım?
Kolay gelsin Alişan Bey.
Teşekkür ediyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Beyaz baklava yapıyoruz işte.
Gerçekten.
Evet, beyaz baklava yüzyıllardır yapıyoruz.
Evet. Ee, tarifini anlatır mısınız bize?
Tarifi beyaz olması yeterli.
Hı. Gerçekten.
Oyun oyuncak yapma adam gibi aç.
<laughs>
Şöyle hadi. Şöyle.
Allah'ım ne günah işledim ya.
Hadi bakalım.
<laughs> Yemin ediyorum.
Şöyle şöyle aç aç adam gibi.
Bunu imza toplayıp köyden attıramaz mıyız?
Kimse attıramaz beni hadi.
Ama var ya buranın gülü.
Bunun kocası muhtar mı?
<laughs> Yok yok.
Ben muhtarım burada.
Vallahi.
Bak şimdi Hafize ablanın şimdi aa, şeyi, şekeri.
Eşim, eşimle dövüş etti. Sen konuşmuyorsun. Televizyonda çık.
Ciddi misin?
Konuşmuyorsun dedi. Ha.
Gerçekten.
Bitti bitti, gel gel.
O, bu, bu konuşacağım dedim gayrı.
Gel. Gel bunu da kurutmaya alalım.
Daha büyümedi ki. Alişan o nereye gitti?
Senin kadar oldu işte, bir kırk.
Olmadı olmadı.
Yeter.
Baklava açmak öyle her yiğidin harcı değil. Sen en iyisi denetime devam et.
İnce ince açıyoruz. Bak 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 ne yaptı bak. Gel baba. Bak yapıştırdı, mahvetti bak.
Yırtıldı işte.
Mahvetti mahvettin, yırttın.
Şey, rüz- rüzgar var.
Ne yapıyoruz böyle yır, yırtana ne yapıyoruz? Ne cezası veriyoruz yırtana? Yırtana.
Bunun özelliği yırtılır. Yırtılsın, önemli değil.
Evet, güzel güzel bezelerimizi de açtık. Yufkalarımızı burada kuruttuk. Şimdi on tane yufkayı üst üste koyduk.
Evet.
Alişan bensiz olmaz, dur.
Araya.
Beceremezsin.
Geldi.
Ben gelmeyince olmaz.
Canım benim. Hoş geldin.
Hadi bakalım. Döşe.
Yok, ceviz ceviz.
Ceviz.
Hadi bakalım.
Sen bir ser de ben göreyim. Ben hayatımda ilk defa görüyorum.
Cevizini serpeceğiz.
Hadi ser cevizi.
Sen serpeceksin.
Ben bilmiyorum, bilmiyorum. Nereye ne kadar serpeceğimi bilmiyorum.
Böyle serpeceksin.
Sen bir ser. Ha. Şimdi ne yapacağız?
Tamam.
Aynısı.
Haz, hazırmış
O az az.
Devam ediyoruz.
Az oldu değil mi?
Oh, sert. Ha, ha, ha.
Elini korkak alıştırıyorsun.
Dök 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 dök.
Şöyle güzel güzel.
Beyaz baklavanın bolca cevizi de döküldü. Üzerine on kat daha kapatıldı. Bir kez daha cevizle kaplandı.
altmış katımızı yaptık. Her on katta bir cevizimizi serptik. Şimdi kesme işlemini yapacağız.
Kesim aşamasına geldik.
Hadi bakalım. Bismillah. Bunun kendine özgü bir kesimi var.
Bismillah. Evet, kendimize özgü yıldız kesimi denen bir kesimimiz var.
Hı hı. Beyaz baklava Devrek'e özgü. Coğrafi işaretine kadar alınmış
Evet.
Evet.
muhteşem bir baklava. Bunu bir an önce pişip yemek istiyorum.
Yıldız kesim yapacağız bunu. Ee, özelliği coğrafi işaretini alırken de kesiminin bu şekilde olması gerekiyor.
Hı hı.
Özel davetlerde, düğünlerde, nişanlarda, mevlutlarda, hep bayramlarda, dini bayramlarda bizim için çok önemlidir.
Bayram.
Hı hı.
Dini bayramlarda da gelen misafirlerimize hep ikram ettiğimiz tatlı beyaz baklavadır.
Bu kesimden sonra bunu pişirmeye göndereceğiz.
Yağlamaya göndereceğiz.
He, yağlamaya göndereceğiz.
Ya geldi.
Yağlama aşaması var.
Hı hı.
Yağlayıp sonra taş fırında pişirmeye göndereceğiz.
Getir getir abla, yağ, yağı da getir.
Pişme süresi de tam beş saatimizi alacak.
beş saat.
Evet, beş saat boyunca taş fırında kısık derecede kızartmadan, eğer baklavamız kızarırsa biz çok üzülüyoruz.
Piştikten piştikten sonra en son şerbetini. Bu tereyağı mı?
Evet.
Evet.
Tereyağını kaynattık.
Koklayabilirsiniz.
Sade yağ haline getirdik.
Hı hı. Oo.
Mis gibi böyle. Sonra fırına.
Vallahi güzel oldu.
Bak kesince yağlanınca nasıl çıkıyor meydana şeritleri?
Hı hı.
Bu kadar.
Şimdi sizin yanlışınız da çıkacak ortaya.
Evet.
İyi bakın. <laughs> İyi bakın şimdi hatalar.
Benimki be, bir şey diyeceğim, benimki de güzel olmuş, öyle deme.
Evet.
Sen kestin günde yağını.
Şimdi bütün aşamasını yaptı Alişan Bey.
Evet.
Yağlamadan olmaz.
Bence de şimdi evet kesinlikle.
Hadi bırak Nazmiye ver.
Her tarafına eşit şekilde hen dökülecek. Ay tam aferin maşallah gerçekten. Bu kesin mutfakta iş yapıyor. <laughs> Kesin Buse Hanım size iş yaptırıyor.
Evet. Evde bitirir.
Yani sadece türkü söylemekle kalmıyorsunuz.
Yapıyorum. Hayır, ben ben mutfak işlerini çok seviyorum zaten vallahi.
Gerçekten. Ya bak belli zaten.
Mutfak işlerini çok seviyorum.
Yani eliniz yabancı değil bu tür işlere.
Evet. Bir kaşık da Fatma'da.
Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Tamamdır. Şimdi pişmeye mi?
Tamamdır. Bu fırına. Şimdi artık hazır vaziyette böyle.
Hadi bakalım.
Buyurunuz.
Fırına taşıyoruz.
Alişan da ay kesti.
Hadi bakalım. Fırın nerede?
Arkadaş fırın.
Hadi bakalım.
Fırın.
Peşinden fırına yukarı.
Nereye yukarı?
Yukarıya.
Gel.
Fırınımıza.
Gel benim peşimden.
Ve şimdi pişirme zamanı. Alişan tepsiyi aldı, fırının yolunu tuttu. Taş fırın hazırlandı. Beyaz baklava beş saat piştikten sonra geriye bir tek şerbetlemek kaldı.
Hadi bismillah. Şimdi
Sıcak sıcak. Buyur.
baklavamız hazır.
Evet.
Ta ilk o e, hamur aşamasından ondan sonra bezelemesi, onar onar böyle altmış tane e, konması, araya cevizlerin atılması, fırında pişirilmesi, ondan sonra şerbetinin dökülmesi ve hala daha bitmedi. Bir de dinlendirecek. Ondan sonra hazırlanacak. Muhteşem bir baklava. Gerçekten e, yüzyıllar öncesinden yapılan Devrek coğrafi işaretine alınmış beyaz baklava. Buraya gelirseniz, buraya gelirseniz mutlaka bu baklavanın e, tadına bakmanız lazım. Hanımlar çok teşekkür ediyorum her şey için. Kendinize çok çok iyi bakın.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Fatmacığım bu kadardı.
Bu kadar.
Kendine çok iyi bak.
Siz bakın. Biz bakıyoruz Allah'a şükür.
Bak ona da bir şey yok. Kendine çok iyi bak. Duydun mu ne dedim? Hadi o zaman hep birlikte şöyle bir el sallayalım kameraya.
Hadi. El sallayalım. Bay bay.
Devrek'ten herkese selamlar.
Herkese selamlar.